Lütfen dikkat! Sincan, Polatlı yönüne gidecek olan Polatlı Bölgesel Ekspresi iki numaralı peronda hazır bulunmaktadır. Sincan, Polatlı yönüne gidecek olan Polatlı Bölgesel Ekspresi iki numaralı peronda hazır bulunmaktadır.
Ankara Garı, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait bir istasyondur. Ankara Garı'nın ilk binası Osmanlı Anadolu Demiryolları Şirketi tarafından Osmanlı Anadolu Demiryolları için inşa edilerek otuz bir Aralık bin sekiz yüz doksan ikide hizmete girmiştir. Şirket bin dokuz yüz yirmi dörtte ilk devlet demiryolu şirketi olan Anadolu Bağdat Demiryolları Şirketi tarafından idare edilmeye başlanmış, bin dokuz yüz yirmi yedide ise satın alınarak feshedilmiş ve şirketin işlettiği hatlar ve tren istasyonları Devlet Demiryolları ve Limanları İdaresi'nin denetimine girmiştir. Devlet Demiryolları ve Limanları İdaresi ise bin dokuz yüz yirmi dokuzda yerini eski adı Devlet Demiryolları Umum Müdürlüğü olan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na bırakmıştır. Ankara'nın başkent olmasıyla birlikte giderek yetersiz kalan ilk gar binasının yerine Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından inşa edilen yeni gar binası otuz Ekim bin dokuz yüz otuz yedide hizmete girmiştir ve hala hizmet vermektedir. Cumhuriyet tarihinin en önemli ve prestijli yapılarından biri olarak görülen gar, Şekip Akalın tarafından tasarlanmıştır. Faaliyete geçtiği günden itibaren milyonlarca yolcuya, milyonlarca farklı hikayeye ev sahipliği yapan gar, günümüzde de insanları memleketlerine ve sevdiklerine ulaştırmaya devam etmektedir.